Ben geldim. Ah.
İyi ki doğdun Ayla. İyi ki Ayla.
İyi ki doğdun abla.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun abla.
İnanamıyorum ya. Çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun benim bir tanem.
Ya.
Canım benim, canım. Bir tanem.
Annem sen seviyorsun diye püsküllü pasta yaptı.
Öyle mi yaptı?
Ben de sana bunu yaptım.
Ne bu?
Aç gör.
Allah Allah. Ya. Ay.
Doğum günü kutlu olsun ablacığım benim.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş gel.
Bu da benden canım kızım. Bu da benden.
Anne.
Küçük bir şey ama renkli renkli. Güzel saçlarına takarsın.
Anne ya. Ne gerek vardı ki?
Ay. Canım iyi ki varsın benim bir tane.
Ben böyle severim renkli renkli, güzel olmuş.
Güzel saçlarına takarsın.
Hadi abla hediyelerini aldın. Üflesene artık şu mumları ya.
Tamam. Hadi gel o zaman birlikte üfleyeceğiz.
Tamam abla.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Niye sofra hazır değil?
Ayla'nın doğum günüydü. Dünden kalan yemekler var. Ben hemen ısıtırım. Sen merak etme.
Anca eski yemekleri ısıtırsın zaten. Ne zaman doğru düzgün bir şey koydum buraya. Neyse. Oyalanmayın hadi.
Abla üflesin, yemekten sonra yeriz değil mi?
Öyle yaparız oğlum.
Hadi gel birlikte üfleyeceğiz.
Dur abla. Dilek tut ilk önce.
Tamam.
3, 2, 1.
Ayla. Ayla. İyi misin sen? Bir şey yaptılar mı sana? İyi misin?
Vurdum ben. Ben vurdum onu.
Tamam, tamam. Tamam hey, kendine gel.
Gelecekler. Beni alacaklar İskender, ben katil oldum. Katil.
Ben senin gibi aşağılık değilim.
Beni almaya geliyorlar. Katilim ben.
Tamam, tamam sakin ol.
Öldürdüm onu ben.
Yürü gidiyoruz buradan. Yürü. Ver şunu bana. Ver.
Yok. Kızlar yok. Nereye gittiler acaba?
Jandarma her yana dağıldı bacanak. Gelirler şimdi.
Ya gelirler şimdi ne demek? Ha? Nereye gittiler diyorum size. Ben aramaya gidiyorum.
Dur, ya, dur.
Enişte, Enişte jandarma bir yere ayrılmayın dedi ya.
Ha?
Kamil? Kamil nerede peki?
O da bir yerden çıkar şimdi abla, sen sakin ol.
Ben iyiyim, geleceğim. Herkes iyi mi?
Kamil nerede diyorum size? Ya soruma cevap versenize.
Kamil abi geliyormuş. Sorun yok teyze, sorun yok.
Ben şimdi senin sorunundan da sıkıntından da başlayacağım ama. Göster lan.
Neyi?
O mesaj mı attı, ne yaptı onu göster bana. Ya hadi göster. O kadar çok iş çevirdiniz ki benim size hiç güvenim yok artık.
Teyzem niye öyle diyorsun? Kamil abim sizin iyiliğiniz için, siz korkmayın diye şey
Sen hiç konuşma. Hiç konuşma. Senin o Kamil abin bir gelsin. Ben bütün bu yaptıklarının hesabını soracağım ona. Hele bir gelsin o.
Abla sen de bir sakin ol. Kamil gelince de öyle hemen yüklenme çocuğa. Bin bir türlü beladan çıkıp gelmiş.
Sen de konuşma Ahmet, sen de konuşma. Ben seni aklı başında bir şey zannediyordum. Sen çocuklarla bir olmuşsun. Kovboyculuk oynuyorsun ya. Ama o Kamil bir gelsin. Hele bir gelsin o.
Ne olmuş kızım? Sapığı bulabilmişler mi?
Ay anne ne sapığı durduk yere.
Ne sapığı olacak? Ümraniye sapığı. Haberlerde gece gündüz veriyorlar ya.
Oo, anam yine 90'lara gitti. Update mami.
Baba. Baba, baba, baba.
Kızım. Çok merak ettim, korktum.
Yok iyiyiz, iyiyim.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Kardeşlerin nerede peki?
Baba baktık, bulamadık.
Ya bulamadık ne demek? Mantar toplamanın zamanı mıydı şimdi ya? Ya gidip arayacağım ben ya. Olmaz böyle şey.
Ya biz baktık, ormanın derinliklerine baktık, yok. Bulamadık.
Araba geldi.
Bu da kim şimdi ya?
Araba mı?
Aha.
Geldiler.
Aa bak geldiler.
Gel kızım. Kızım. Canım kızım. Çok merak ettim sizleri.
Canım
İyiyiz baba. Bir şey yok. Kaybolduk. Polis bey sağ olsun kurtardı bizi.
Ay çok şükür ya Rabbim.
Hepinize büyük geçmiş olsun. Komiser Arif ben.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ne demek, olur mu öyle şey, vazifemiz. Size bunu yapanların hepsini yakaladık. İçiniz rahat olsun. Güvenle eve dönebilirsiniz.
Komiserim, tamam dönelim dönelim de bu adamlar bizden ne istiyorlar? Kamil'imden ne istiyorlar Allah aşkına?
Kamil Bey kaybolduğu süre zarfında bir takım yanlış anlaşılmalara maruz kalmış. Onu başkasıyla karıştırmışlar. Fakat emin olun Kamil Bey'in hiçbir kabahati yok. Bırakın kabahati, bize bir sürü faydası dokundu sağ olsun.
Bak sen bizim Kamil'e ya. Neler başarmış. Ama zavallım bir sürü belaya bulaşmış durduk yere.
Evet, öyle oldu. Dediğim gibi adamları yakaladık. İçiniz ferah olsun lütfen. Evinize güvenle dönebilirsiniz. Zaten çok korktunuz.
Sağ olun komiser bey. Çok sağ olun. İşte kendi kulağınla da duydun abla. Komiser bey ne dedi? Sorun yok dedi. Hadi artık yavaş yavaş dağılalım hadi.
Hadi bakalım gel anne.
Hadi gidelim.
Gönlünü ferah tut. Hadi. Hadi.
Tamam.
Hadi kızım.
Hadi eve haydi.